Selam, ne yaptınız? Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Ben bugün sizlerle Aralık ayında okuduğum şu 5 tane kitaptan bahsedeceğim ve bunları paylaşacağım. Ama öncesinde siz Aralık ayında neler okudunuz, hangi kitapları beğendiniz, hangi kitapları beğenmediniz ve birazdan göstereceğim kitaplar hakkında bilgi sahibi misiniz? Sahibiyseniz neler düşünüyorsunuz? Aşağıya yazmayı lütfen unutmayın. Şimdi ben hızlıca başlamak istiyorum çünkü bu ay biraz daha uzun süre önce popüler olmuş kitapları okumaya karar verdim. Çünkü İstanbul'a gitmiştim ve İstanbul'da kitaplığımda böyle bana ne olur beni al götür ve oku diye yalvaran bazı kitaplar vardı. Nitekim Kalpsiz onlardan bir tanesiydi. Ben de onu İzmir'e getirdim ve okumaya karar verdim. Şimdi bu kitap gerçekten çok ilginç bir kitaptı. Catherine krallıkta yaşıyor ve krallıkta da çok soylu bir aileye ait Marquis'nin kızı. Tek bir hayali var. Güzel börekler, pastalar, ne bileyim kekler falan yapıp bunları satmak istiyor ve krallıkta kendi ayakları üzerinde durmayı istiyor. Marquis'nin kızı olarak değil de Catherine olarak anılmayı ve hatta daha güzeli fırıncı Catherine olarak anılmayı istiyor. Fakat daha sonrasında bir davette kral ondan çok hoşlanıyor ve kral da bu arada tombik, aşırı yaşlı, aşırı böyle salak esprileri <laughs> olan bir kral maalesef ki. Ve bu kral ona ilk görüşte aşık oluyor ve zamanla ona kek yapmaya, pasta yapmaya başlayınca kral daha çok hoşlanmaya başlıyor Catherine'den. Fakat bir gün bir davette Jest isimli bir soytarı böyle bir gösteri yapıyor, tamam mı? Nasıl güzel bir gösteri ve sonrasında da Catherine tabii ki de bu çocuğa aşık oluyor. Dediğim gibi hani kral Catherine'e ilk görüşte aşık olmuştu ya, daha sonrasında ona flört teklifi ediyor. Evlenme teklifi etmek istiyor aslında ama flörte çeviriyor bu durumu. Ve sonrasında da işler tabii ki çok karışıyor. Çünkü Catherine kralın soytarısına, kral Catherine'e ve Jest de yani kralın soytarısı da Catherine'e <laughs> aşık. Birazcık tuhaf bir aşk üçgeni sizi bekliyor olacak. Okuması keyifliydi. Yani biraz dramatik, biraz farklı bir hikayeydi. Zaten genel olarak bu serilerde Marissa Meyer'ın yazmış olduğu bu işte küçük karemsi kitaplarda masalların reproduction'ı yapılıyor. Bence çok da güzel olmuş bu. Yani bir uyarlama okumak istiyorsanız ve keyifli bir uyarlama olmasını istiyorum diyorsanız Kalpsiz'i tavsiye edebilirim. Çok uzun zaman önce bayağı popüler olmuş bir kitaptı. Ardından yeni kitaplardan bir tanesini göstereceğim. Bir Karanlık Pencere'yi okudum. Elspeth küçük yaşında enfekte olmuş ve bu nedenle de birkaç süper güç kazanmış bir genç kız. Bu evrende büyülü bazı kadim kartlar var ve bu kartlara sahip olan kişiler sonsuz güzellik, sonsuz para, sonsuz çekicilik gibi bazı şeyleri elde edebiliyor. Elspeth de özel güç olarak bu kartlara sahip olan kişileri anlıyor. Bu kartları görebiliyor. Daha doğrusu bir canavar var kafasında yaşayan Elspeth'in 11 yıldır. Bu canavar aslında görebiliyor bu kartları. Raven ise soylu bir aileden geliyor ve kanı kutsal. Elspeth'le karşılaştıklarında da birlikte daha güçlü olacaklarına dair bir his onu çevreliyor ve sonrasında da Elspeth'in yanında kalmaya çalışıyor. Fakat tabii ki de bir güç söz konusu. İkisi beraber olurlarsa çok büyük bir güç elde edecekler ama her gücün bir bedeli de vardır. Yani kitabın ilk Giriş olduğu için, giriş cildi olduğu için ilgimi çekti. Ama dürüst olmam gerekirse kitabı okurken bazen sıkıntıdan böyle darallar geldi. İçim sıkıldı yani, bilmiyorum neden. O yüzden pek sevdiğim bir kitap olduğunu söyleyemeyeceğim. Arkadaşlarım bu kitabı çok sevmişti. O yüzden sevmezsiniz diyemiyorum. Bence sevebilirsiniz de ama ya benim okuduğum zamandan dolayıydı ya da gerçekten bir sebepten ötürü bu kitap beni kendine asla çekmedi. Sürekli itti. O yüzden hani çok da öneremeyeceğim ama çok da önermem deyip de sizin önünüzü kapatmak istemem. Bir araştırın, konusu ilginizi çekerse bence bir şans verebilirsiniz. Ama dediğim gibi ben hani böyle okurken sebepsiz içim sıkıldı ya. Bak hatırlayınca, şu kitabı elime alınca bile o sebepsiz iç sıkıntısı geri dönüyor bana kitabın konusunu hatırlayınca. Neyse, güzel bir şeyden bahsedelim o zaman. Double Me'yi okudum sonunda. Yani 5 cildi de bende var. Çok uzun süredir varlar ve çok uzun süredir ben bunu çok büyük bir korku kitabı olarak, korku mangası olarak düşündüğüm için okumamıştım. Şimdi okudum. Şöyle göstereyim. Double Me'nin çizimleri çok güzel bu arada. Çizimleri gerçekten çok iyi. Çok başarılı çizimleri var. Konusundan bahsedelim. En yakın arkadaşınızın öldüğünü düşünün. Fakat bir yapay zeka sayesinde o arkadaşınızla konuşuyormuş gibi mesajlaşmaya devam edebiliyorsunuz. Tam olarak arkadaşınızın yapacağı esprileri yapıyor, arkadaşınızın vereceği akılları veriyor veya herhangi birinin, anneniz, babanız fark etmez, herhangi birisinin. O gibi davranarak sizinle yazışan bir yapay zeka uygulaması var. Aiko'nun en yakın arkadaşı Eri öldüğünde Aiko hala Eri ile konuşmaya devam eder. Burada böyle çok ilginç bir hikaye söz konusu. Yapay zekanın dünyamızı ele geçirme komplo teorisine bir noktada aslında yeniden bakıyoruz ama gerçekten çok ilginç bir kitaptı. Ben çok sevdim. Yani okumaya, kitaptı diyorum, mangayı da anlayın siz. Okumaya başladığım zaman o kadar hızlı aktı ki gerçekten bu ay bana şans verselerdi, hani sadece bana bir seri göster Sıla deseydiniz atıyorum bu ay ben Double Me'yi bitirirdim. Çünkü hem çok hızlı okunuyor hem de çok sürükleyici yerlerde bitiyor. Bir sonraki aya şunun 3. cildini bırakmak için gerçekten kendimle savaştım. Diyorum 3. cildi diye çünkü 2. cildini de okudum. 2-2 gideriz belki. 2-2-1 yaparız ve bunu bitiririz <laughs> diye düşünüyorum. Belki hatta dayanamayıp Ocak ayında 3 kitabını, yani 3 kalan cildini de okurum, bilmiyorum. Double Me 2 gerçekten çok ilginçti. Dedim ya Aiko ile Eri var diye. İkisi de aynı çocuktan hoşlanıyordu, şu <laughs> görmüş olduğunuz çocuktan. Ve o çocukla ilgili biraz da drama döndü bu ciltte. Bayağı iyi bir ciltti ya. Genel olarak bu arada ben Double Me'nin bu kadar iyi olacağını beklemiyordum. Her iki cildi de beni çok tatmin etti ve okurken çok keyif aldım. Umuyorum ki 3. 4. 5. cilt de öyledir ki hani böyle biraz daha güzel bir son yapmış olurum bu seriye. Çünkü uzun zamandır, gerçekten çok uzun zamandır iyi bir manga serisi okumuyorum. Genelde okuduğum manga serileri evet güzel oluyor ama ya böyle hani bir noktadan sonra bayıyor ya da hani Bir noktadan sonra okuyasım kaçıyor ama bunda öyle olmadığı için çok mutluyum. Ve son kitabım da Kumandanın Aşığı olacak efendim. Bronz Atlı'yı biliyorsunuzdur. Bir ara Bronz Atlı 2016 mıydı, 2018 miydi? O civarlarda deli dehşet popüler olmuş bir kitaptı. İşte Bronz Atlı'yı sevdiyseniz Kumandanın Aşığı'nı da seveceksiniz. Ama Bronz Atlı'daki o aşk atmosferi çok yok bu kitapta. Ya yine bir aşk döngüsü var ama kızımızın sürekli böyle ya ben gerçekten aşık mıyım, ben ne yapıyorum dediği bir evrende yaşıyoruz. Neyse konusundan bahsedeyim, anlayacaksınız ne demek istediğimi. Emma Polonya'nın Naziler tarafından işgalinden sonra ailesini ve bildiği tüm hayatı arkada bırakmak zorunda kalmış olan bir Yahudi. Kocası yani Jacob siyasi faaliyetlerinden dolayı sürekli Emma'yı bırakıp ideallerinin peşinden koşmaya çalışıyor ve Polonya'da bir direniş yaratmaya çalışıyor. Fakat Emma o sırada ailesinin toplama kampına götürülmesinden dolayı artık hani kocasını tamamen boş veriyor. Çünkü kocasıyla görüşemiyor. Kocasından fikir de alamıyor zaten. Ailesinin peşine düşüyor ve toplama kampına düşüyor ve toplama kampından bir gün onu direniş çetesi kaçırıyor. Ve sonrasında da kendi hayatını gizleyip farklı bir insan olarak hayatını sürdürmesini ve kumandanın yanına, yani Nazi kumandanının yanına gitmesini söylüyorlar ve orada sekreter olarak işe başlıyor. Bir davette tanışıyorlar bu arada. George kumandanın ismi. Kumandan daha ilk gördüğünde Emma'dan, yani Anna'dan etkileniyor ve sonrasında da onun özel sekreteri olmasını teklif ediyor. Anna böylece hani Polonya'daki Alman gücünün içine sızıyor ve oradan hani bir bilgi birikimiyle onlara destek olmaya çalışıyor. Fakat kumandana aşık olmaya başladığını fark edince her şey tersine dönmeye başlıyor. Kitap çok hızlı bitti. Yani ben bu kitabı ne ara okudum, ne ara bitirdim gerçekten bilmiyorum. Çok eski bir kitap. Yani basımı kaç onu bile bilmiyorum. Bakalım basımı kaçmış. Çok uzun süredir kitaplığımdaydı. 2016 aynen. 2016'dan beri <laughs> kitaplığımda olan bir kitapmış ve ben bunu anca okuyabildim. Bu da İstanbul'daydı anladığınız üzere. Çok merak ettim ikinci kitabı ve bu arada Ocak ayının başındayız şu an. Ben Ocak ayında bunun ikinci kitabını da okudum. İkinci kitabı da en az birinci kitabı kadar güzeldi. Dram türünde bir kitap. Yani Bronz Atlı'nın tam aslında tür olarak aynısı. Dram, aşk. Yani anlayabileceğiniz üzere bu kitaplar genel olarak zaten o dehşeti çok iyi yansıtan kitaplar. O yüzden okurken üzüldüğünüz sahneler bolca olsa da bence değiyor mu? Değiyor. Gerçekten oradaki o atmosferi bize çok güzel yansıtmış yazar. Yazarı da bu arada bilmiyordum. Çok hoşuma gitti kitaplarını okumak. Bir araştıracağım bakalım farklı kitapları var mı diye. Umuyorum vardır ve ben de okurum. Evet efendim, şöyle yeniden gösterelim. 4-5 tane kitap okudum. 2 tanesi manga, geri kalanı kitap olmak üzere. Bence güzel bir aydı. Yılı güzel kapattığımızı düşünüyorum. Siz bu ay kaç tane kitap okudunuz? Hangi kitapları okudunuz? Sevdiniz mi? Sevmediniz mi? Ve hatta bu yıl kaç tane kitap okudunuz? Bana yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Tekrar vaktiniz için teşekkür ediyorum. Umarım sizi bir sonraki videoda tekrar görebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.